Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün büyük gün, çekilişin açıklandığı gün. Şimdi çekilişi nasıl açıklayacağım diye soranlar varsa tabii ki de çark. O zaman başlayalım. Şimdi kim kim nasıl kazanacak onu size açıklıyorum. Burada herkesi buraya yazdım. Yorumları gelmeyen arkadaşları bir şey söyleyemem. Katılamadınız. Bir dahaki çekilişte tekrar tekrar çekilişlerimiz olacak. Burada en sona kalan, çarktan çıkmayan en sona kalan kişi hesabı alır. Konsept bu. Şimdi başlayalım. İlk elenen kişi birazcık şanssız olacak galiba. O zaman başlayalım. Maalesef Raife Gevher. Seni çıkarmak zorundayım. Şimdi. Çöp. Okey. Tekrar. Abi kaybettiniz diye üzülmeyin. Çünkü tekrardan çekiliş yapılacak. Yani bu bir düşük bir çekiliş. Daha çok büyük bir çekiliş değil bu. Kerem Yılmazol. Buradaymış. Yani üzülmeye hiç gerek yok. Bundan sonra daha büyük bir çekilişimiz de olacak. Ama birazcık abonemiz yükseldiğinde. Kim geldi? Aa, <laughs> maalesef. Bunu görmeyin. Oyunlarla Dans YT. Kendisi benim çok yakın arkadaşım. İlkokuldan beri kankayız. Konuşuyoruz. <sighs> Maalesef bye. Kazanamadın kanka. Devam ediyoruz. Orada kimseye bir şeyim yok. Öngörülüğüm yok. Procuk. Maalesef sen de gittin aramızdan. Procuk. Devam. Abi şimdi kazanan kişiye şimdiden hayırlı olsun. Taralı Sprout'la abi. Çok güzel hesap. Maalesef 18 karakterli. Ancak oranları çok yüksek. Oyunla başla YT. Kanka seni de aramızdan çıkarıyorum.
Oyuna başlayalım. Okey, devam. Az kişi kaldı. Sona kalan kişi çok şanslı. Yani bütün şansını harcamıştır bu çark içerisinde bence. Burada hiçbir hile yapmıyorum. Sadece yeşil düğmeye tıklıyorum. Muhammed Gevher kaybetti. Aramızdan ayrılıyor. Bu arada Muhammed Bekir'i sildim yanlışlıkla. Bir dakika. Muhammed Gevher. Tamam. Tekrar ekledim seni kanka. Şimdi abi kimler kalmış? Kerim Gevher, Muhammed ne bu? Göremiyorum. Muhammed Bekir. Nurcan Emir Akgün Pro diye biri vardı. Meryem Sen Yıldız. Üç Kardeşler. Pamuk Fenerbahçe. Onlar kalmış. Şimdi çekilişi kazandınız. Hadi kazandınız da hesabını nasıl alacaksınız? Abi ben Instagram hesabımı bırakacağım. Instagram'dan bana yazacaksınız. Ben size vereceğim Gmail adresini. Oradan hesabı size vereceğim. Anlamayan varsa yorumlara yazsın. Ben yorumlara bakacağım. Şimdi hesabı bana akşam 6'da yazın. Ben size vereceğim hesabı. Kazanan kişiye söylüyorum. Yazsın bana. Geri dönüş yapmazsa ondan önce bir kişi kalan kişiyi not edeceğim ben burada. O kişiye vereceğim hesabı. Yani birazcık sıkıntılı. Yazmayan kişi şanssızdır. Veya Instagram olmayan kişi. Çünkü Instagram'dan yazmanız lazım. Numaramı veremem. Devam ediyoruz. Şimdi ben belirlemiyorum kimsenin kazanmasını. Çark belirliyor. Nurcan Emir Akgün Pro. Aramızdan ayrıldın. Hadi bay bay kanka. Düzenle. Niye yan döndün sen ya? Nurcan Emir Akgün Pro. Sen de gittin. Abi bu ne ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle. Abi ne oluyor ya? Herkes geri geldi. Hayır abi, böyle olmayacak. Kerim Gevher, Pamuk Fenerbahçe, Üç Kardeşler, Meryem Sen Yıldız, Muhammed Bekir kaldı. Çevir. Aga.
Onların arasından birkaç kişi yapacağım abi. Meryem Şen Yıldız aramızdan ayrılmış mıydın? Bakıyorum hemen. Maalesef ayrılmamış. Şimdi ayrıldım kardeşim. Evet, tamam. Pardon. Herkes iki kere olmuş. Kerim Gevher. Maalesef aramızdan ayrıldın kanka. Aa, Pamuk Fenerbahçe. Kanka sen de aramızdan ayrıldın. Sana da veda ediyoruz. Abi iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Kazanan kişiye hayırlı olsun şimdiden. Abi Muhammed Bekir, üç kardeşler kaldı. Ben buradan kimseyi tutmuyorum abi. Ama içime şöyle doğuyor. Üç kardeşler kazanacak bence. Hadi bakalım. Aa, maalesef üç kardeşler aramızdan ayrıldı. Ve kazanan kişi Muhammed Bekir oldu. Muhammed Bekir, bu çekilişin kazananı sensin kanka. Şimdi ben bu videonun altına Instagram hesabımı bırakıyorum abi. Sen bana yaz. Oradan konuşmadan ben sana vereceğim hesabı. Tamam mı? Çekilişi kazandın kanka. Ondan önce 3 kardeşler vardı. Sen bana yazmazsan 3 kardeşlerin olacak hesap. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu burada bitiriyor muyuz? Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.